Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Lonca Festivali'nde ikinci görevimizi almış bulunuyoruz. İkinci görevde ne aldık? Seksekte mücevherli gremlinle karşılaş. sekiz defa iki yüz on dört puan. Şöylecene başlayalım. yüz jetonu altmış K elması alıyoruz. Bunun için ayırmıştım. Şu an yüz jetonumuz var. Bakalım sekiz kere Gremlin'le karşılaşma sonunda ne kadar jetonumuz kalacak, bunu da birlikte test edeceğiz. Evet. Başlıyoruz. Şimdi şuradan şöyle gidiyoruz. Bir şey yok burada, altı getirmeye çalışacağım. Onu nasıl getiriyoruz? Zara tıkladıktan sonra zarda basılı tutarken e, altı getirmeye çalışacağım için onun tersi olan birdeyken basmaya çalışacağım. Yani çok hızlı dönüyor. Muhtemelen tutmayabilir. Sadece bir atabildik. Devam ediyoruz. Evet. Neyse, ücretsiz zar hakkımız geldi hiç yoktan. Gene bir altı atmayı deneyeyim. Burada çok önemli bir şey yok çünkü. Şimdiye kadar başarılı olamadık. İstediğimiz zarlar gelmese de devam ediyoruz. Bir altı daha deneyelim. Oynamaya oynamaya formumuzu kaybetmişiz herhalde. Devam ediyoruz. Bir altı için gene atıyorum. dört geldi. Bir altı daha hedefliyoruz. Evet, şu ana kadar iyi başlamadık ama devam edeceğiz tabii ki. Ya şurada mücevherli gremlinler var. İkisini de kaçırmasak. Bir altıyı deneyelim. dört. En azından bir iki gelmiyor. Bununla sevinelim şu an için. Şuna kaç lazım? altı. Bakalım ilk defa atabilecek miyiz? beş geldi. bir atabilecek miyim? Bu kez altıyı görünce basmaya çalışacağım. En üstte.
Olsun, en azından bir kere olsun görmüş olduk. Burada rastgele basacağım. Burada çok da bir şey tutturamıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bu bölüm bitirdik. Bakalım burada ne kadar mücevherli gremlin var. bir, iki, üç tane var. Onları da getirebilecek miyiz? Denk getirebilecek miyiz? Bakalım. Şu şurada çok güzel duruyor. bir, iki, üç, dört. dört getirmek için zarın sağ yanındaki rakamı üç getirmeye çalışıyorum. üç ile dört ters çünkü. üç getirirsem dört gelebilir. Yani üç dönerken basarsam üçteyken dört gelebilir. Sağ yan tarafında. Gene çok hızlı dönüyor bu zar. Olmadı. Çok kolay değil çünkü çok hızlı dönüyor. bir, iki, üç getirmem lazım. Deniyorum. Şimdi de dört gelir işte. Neyse, devam edelim. Bir tane gremlin'i geçtik. altıyı getirmeye çalışarak. üç. Devam ediyoruz. Şu kaos sözünü getirmeye çalışsam mı? dörtü deneyelim. üç teyken basmaya çalışacağım. Bu kez de altı geldi. Neyse, bir, iki getirebilir miyim? iki getiremezsem bayağı bir jetonum gitmiş olacak. iki içinde ters beşteyken basmaya çalışmak lazım. Ama hiç göremiyorum şu an, anlayamıyorum. Bugün zar inadına bir hızlı dönüyor. Bir, bir, bir daha getirebilirsem. Olmadı. En sondaki mücevhere kadar, şey gremline kadar mücevher yok. Biraz yavaşladı zar. Konuştuğumdan mıdır ne, çok kötü başladım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu kadar kötü değildim gerçekten. Ama şu aldığıma sevindim. En azından üç dört getirdik mi bir iki getirmekten iyidir. Şu kalkan kaç saatlikmiş? sekiz saatlik, gerek yok. Bir altı getirmem lazım. Hiç getiremedim herhalde şu ana kadar.
altı getirirsem şu eğitim desteğini alıyorum. Evet, getireyim inşallah. beş geldi. Biri zorlayayım mı? Hiç yok. Bir deneyeyim, olmazsa yapacak bir şey yok. altı geldi bu kez de. Burada rastgele basıyorum. Bunun için uğraşmayacağım. En azından bin iki yüz elmas hiç yoktan. Devam ediyoruz. iki oldu. Şurada ortadaki gremlinleri de kaçırmak istemiyorum. Bakalım gene birlikte. Kaç tane gremlin var? Burada gremlin yok. Çok kötü. Buralarda da yok. En sona kadar hiç yok. Ee, anca aralarda bazen çıkabiliyor. Onlar çıkar inşallah. Deneyelim, başlayalım. altı. Evet, formumuzu yavaş yavaş buluyoruz. Bir altı daha getirirsek veya beş de olur. beş oldu. Çok güzel oldu. Eğitim yüzde on aldık. Devam ediyorum. Bir altı daha hedefliyoruz. iki geldi. Bazı arkadaşlar videoda istediğin rakamı getiremiyorsun diyorlar önceki videolarda ama bu gerçekten kolay değil, zaten oynayanlar biliyor. Biz elimizden geldiği kadar püf noktası vermeye çalışıyoruz. Bu gerçekten zor zararı getirmek. Ama bazen yavaş döndüğü zaman biraz daha isabetli zarlar gelebiliyor, getirebiliyoruz. altı çok güzel. En azından şu altılara seviniyorum. Bir altı daha güzel olmaz mı olur? üç fena değil. Şampiyon sandığı aldık. Ve altıyı daha hedefleyerek getiriyorum. Şu kaç saatmiş? üç saatmiş. Süper. Süper. Bir otuz jeton kala falan bitirebilecek miyim bakalım. yetmiş jetonla yani. Bir altı daha. En azından eğitim desteklerini aldık. Güzel oldu. İki tane.
Bu hiç iyi olmadı. En azından üçüncü kere görmüş olacağız. Şimdi altı gelir. Rastgele bastım. Standart dokuz yüz var. Çok uğraşmazsam. Hadi bakalım. Şu gremlini yakalayabilirsem çok iyi olacak. iki. beş görürken basmaya çalışacağım. altı geldi. Neyse. Burada kaç tane gremlin varmış? Bakalım birlikte. Bir tane burada var. beş getirmem lazım. ikiyi görünce basmaya çalışacağım. bir deneyeceğiz. Evet, işte bu, işte bu. İlk defa aradaki bir mücevherli gremlini yakaladık herhalde. Oo, güzel de mücü aldık. bin altı yüz. Devam ediyoruz. Keşke elli jetonda falan bitirebilsek ama bakalım. altı. Şov yapmaya devam ediyoruz. Birlikte. Olamaz. Nazarlık olsun. Şunu da yakalarsam kaç getirmem gerekiyor zaten. dört. üçü görünce basmaya çalışacağım. ikiyi getirmeye çalışalım. beşi görünce basmaya çalışacağım. Olmadı. Bir altıyı daha deneyelim. En azından buzlara geldik. Güzel beş adım daha, yedi altmış gibi olduk şu an. Süper. altı getirmeye çalışacağım. iki. beş kurtarıyor beni. altı geldi, süper.
bin yüz müco. Kaç kere gördüm şu an hatırlamıyorum. Bakacağız birlikte. Şu müco, şu gremlini yakalayabilirsem çok güzel olacak. bir iki. Ah, iki geçtik. Devam ediyoruz. üç getirmeye çalışsam çok daha güzel olacak, bir deneyeyim. beş. Devam ediyoruz. altı getirmeye çalışıyorum. üç. Acele etmeye de gerek yok. Biraz da video uzamasın diye acele ediyorum. Siz daha yavaş oynayabilirsiniz. iki. bir. Tekrar altılara dönmem gerekiyor. bir. Olamaz. Jetonlarım gidiyor arkadaş. Aa, bu ne rezillik. İyi, beş getirmiş gibi olduk. Şu gremline kadar iki üç zar atmamız mı gerekiyor? Belki daha fazla. Neyse devam edelim. altı getirmeye çalışıyoruz. üç. beş güzel. Bir altı. Süper. Sonlara doğru açılıyoruz. Devam. Bir altı daha. Süper. Oo, burada da Grammy çıktı. Efsane oldu. dokuz yüz. Evet. Şunu da mecbur göreceğiz. Süper. bin yüz müco iyi.
Kaç oldu gerçekten bilmiyorum. Lonca Festivali'ni teslim edebilirsin diyene kadar devam edeceğim. Gene altıdan devam edeceğim. altı çok güzel. Bir altı daha hedefliyorum. yediyi aldık. Teselli. iki. altıyı hedefliyoruz. üç. Bakalım yetmiş jetonla bitirebilecek miyim? iki. Hemen altılara geri dönmem gerekiyor. üç. Spor Toto Loto gibi oldu. Hemen altıya dönüyorum. Hadi bakalım. Olamaz. Süper. Gayet güzel. Şuradan bir devam edeceğiz.
My name is
Ondan önce şu müzik sesimizi bir daha açalım.
Teacher Carol. Can
Araya virüs girmiş gibi oldu. Kusura bakmayınız. Devam ediyoruz. Sesim bir tık fazla. Evet. Bir altı daha. beş gayet güzel. Oo, buradan kaç geldi ama mücevherli gremle geçtik ama iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Bir altı daha hedefliyoruz. üç geldi. Şimdi bir jeton için bak, bir adım için bir jeton boşa gitmiş olacak, yapacak bir şey yok. Oo süper. Aynen otuz jeton kala, yirmi dokuz jeton kala teslim ediyoruz. Bu demek oluyor ki yetmiş bir jetonda bitirdik. yetmiş bir. Ortalama sekize bölersek yetmiş iki desek dokuz, e, her gremlin için gayet iyi bir jeton oranı. Çok güzel oldu. Umarım sizin için de video faydalı olmuştur. Şimdi birlikte görevi teslim edeceğiz. Çıkıyorum.
Olayı anlattığım gibi arkadaşlar, zara bastığımız zaman şimdi mesela kaç getirmek istiyoruz burada? altı getirmek istiyorsak sağ tarafta olan zar dönerken tarafı biri görünce basmaya çalışacağım ama çok hızlı dönüyor. altı geldi. Bunun gibi mesela. üç daha geldi. Devam ediyoruz. Neyse, görevimizi teslim edelim şimdi. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Bir de hatırlatıyorum ki ee, festivalde daha iyi başarılı olabilmek için onun da adına ilk üçe ödül koydum. Birinciye yüz milyon altın, ikinciye altmış milyon altın, üçüncüye otuz milyon altın hediye vereceğiz. Bunları ben karşılayacağım. Yeter ki Lonca e, gayret etsin, gaza gelsin ve başarılı bir festival geçirmiş olalım. Görevi teslim ettik. İkinci görevimizi bakıyoruz. Şu an birinci sıradayız. Nazar değmesin. İnşallah bu şekilde de bitiririz. Oradan da ekstradan şu şekilde güzel ödüller var. İlk üçe, ilk beşe girdiğiniz zaman onları da alabiliriz. Tabi birincilik en güzeli. Sonra genel sıralamaya da bir bakalım arkadaşlar ne yapmışlar. Şu an iki görevle üç yüz seksen iki puan, ortalama yüz doksan puanla gidiyoruz. Bakalım birinci mi olabilecek miyiz yoksa kaçıncı olacağız? Bunu da beraber festival sonunda görelim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.